Hoş geldiniz, hoş geldiniz Türk Turan Dünyamız. Kardeşlerim, kardeşlerim, mini günlerim. Esen bolsun, esen bohu, esen hu. Hepinize saygılarımı sunarım. İmtiyazlı insanlar, imtiyazlı insanlar. Bugün yine bir soru üzerine gidiyoruz arkadaşlar. Soru üzerine gidiyoruz. Sorulan soruya cevap vereceğiz yani. Bana bir soru sormuşlardı. Bu hani Hollywood sektörünü, sinema sektörünü kuranlar kimlerdir diye. Kimlerdir diye. Ben de şöyle bir kısa bir şekilde geçeyim arkadaşlar. Kısa bir şekilde geçeyim. Arkadaşlar bu Hollywood sektörünü, sinema sektörünü kuranlar Hazar Türkleridir. Bakın Hazar Türkleridir. Bakın hepsi. Özellikle bin dokuz yüz, bin sekiz yüz doksan sekizden sonra bin dokuz yüz bir, bin dokuz yüz beş, bin dokuz yüz işte bütün sinema o zaman sektörünü stüdyolar, o zaman büyük stüdyolar, Golden Mayer, Universal, düşün Warner Bros, Warner Bros, bütün hepsi, kuranların hepsi, bunların hepsi özü Türktür. Hepsi Hazarlıdır. Hazar İmparatorluğu zamanından, bak düşün arkadaşlar, hepsi Avrupa'ya yayılan Türklerdir. Daha sonra Amerika'ya giden Türklerdir bunlar. Türklerdir. Bunu herkes bilecek yani. Herkes bilecek arkadaşlar. Çünkü Hollywood sektörü, Hollywood sektörü tamamen Türklere aittir. Türklere aittir. Hazar Türklerine aittir. Bütün. Bakın bütün sinema artistleri, bütün sinema artistleri bunun yüzde doksanı, bakın yüzde doksanı bak söylüyorum, hepsi Kafkasyalı. Hepsi Kafkasyalıdır. Daha fazlası. Bakın düşün Hazar Türktür. Zaten e, Hazarlar diye, Hollywood Hazarlar diye artistler diye girdiğiniz zaman, artistler girdiğiniz zaman bütün artistlerin hepsini görürsünüz. Dünya ünlü hepsi yani. Hepsini görürsünüz. Hepsinin orijini Kafkaslardır. Hazarlardır. Hazarlardır. Ve bunların hepsi, bunların hepsi Yahudi Türkleridir. Hepsi arkadaşlar. Araya bazen değişik şey olmasın diye Katolikleri koymuşlardır. Protestanları koymuşlar, Katolikleri koymuşlardır yani. Onlar da çok azınlıktadır yani. Artist olarak diyorum ben. Artist komedyen olarak hepsi söylüyorum yani. Burada çok değişik sanatçı vardır. Sanatçı vardır. Ya bildiğimiz mi? Düşünün arkadaşlar, tabi bin dokuz yüz yirmilerden on beşlerden beri ya. Bugün bir Charlie Chaplin, Charlot bir Hazar Türküdür yani. İngiltere'de doğmuştur ama özü Hazardır. Çok sanatçı, ne bileyim ben. Ya say say bitmiyor. Çocukluğumuzda çok sevdim mesela. Ben çok severdim. Komiser Colombo. Komiser Colombo. Gerçek ismi İlyas'tır. Macar'dır. Macar Türküdür. Tony Curtis. Tony Curtis Macar'dır.
Walter Matthau Polonyalıdır. Bakın hepsi Hazar Türk'tür arkadaşlar. Yul Brynner, bakın Yul Brynner aynı şekilde. Charles Bronson, Charles Bronson Litvanyalıdır. Bir Tatar, bunlar hepsi. Düşünün. Hepsinin özü Türk Turan'dır. Kirk Douglas oğlu bak. Kirk Douglas Acar Türk'üdür ya. Daha birçok sayıda, birçok sayıda inanılmaz artist vardır. Kadınlardan aynı şekilde keza. Hepsi, hepsi arkadaşlar. Bunu sormuşlar da çünkü bunu özellikle şey yapıyorlar. Özellikle soruyorlar. Çünkü o dünyaya, bakın o dünyaya başka yabancı insan sokmazlar. Çünkü oradaki olan, orada o sinema hayatına girecek kişiler zaten çok ufak yaşta yetiştiriliyor, yetiştiriliyor bunlar yani. Ya ta çocuk yaşta yetiştiriyor bunlar. beş, altı, yedi yaşlarında, sekiz yaşlarında yani. Çocuk filmlerinde gördüğünüz insanlar belli bir zaman sonra artık e, büyük filmlerinde oynamaya başlıyorlar artık. Büyüdükleri zaman değişik değişik film sahnelerinde almaya, almaya başlıyorlar yani. Bu hepsinde böyle olmuştur yani. Bir Elizabeth Taylor mesela ufacıkken Lassie, o zaman Lassie diye bir köpek dizisini oynarken on üç on dört yaşında sonra büyük filmlerde işte. Görürsünüz bu şekilde hep gider yani. Sadece onlara paye verirler yani. Sadece o da Kabalaydı mesela Elizabeth Taylor. Kabalaydı ya. Onun da orijini Hazarlar gidiyor arkadaşlar. Kimin orijinine bakarsanız hep Hazarlara çıkıyor. Ki özellikle Almanya'dan gelen, bak Almanya'dan, Macarlardan gelen, Avusturya'dan gelen, Polonya'dan gelen bütün bu yapımcılar yani. Hepsinin özü Hazarlardır. O bütün büyük dev, devasa şirketleri kuran, e, sinema stüdyolarını kuran insanlardır bu Hollywood'da yani. Girin Hazarlar diye, Hollywood Hazar diye girin, hepsi dökülür böyle patır patır dökülürünüz yani. Kimin kim oldu? Kimin kim oldu? Zaten Amerika'da şu vardır ya. Amerika'da şu söyler. Yani Amerika'da beyaz demezler arkadaşlar. Yani beyaz olan insana Kafkasyalı derler ya. Beyaz tenli olan insanlara orijin Kafkasya derler. Bu sinema sektörü her zaman e, düşün işte kaç sene olmuş ya, yüz yirmi seneden beri. Yani yüz yirmi seneden beri Hazarların elindedir yani. Hazar Türklerin elindedir yani. Ama maalesef bizim Türkiye'den gidip orada fazla artist olan kimse olamadı yani. O da ayrı bir konu, o da ayrı bir konu. O da ayrı bir konu. Hatta bir gün Altan Günbay vardı eski sanatçıdan. Altan Günbay. Bir gün otur işte biz diyor Yeşilçam'dayız diyor. Bir yere oturulamış galiba. Yeşilçam'da diyor. Ben diyor Ayhan Işık, Yılmaz Güney üçümüz beraber oturuyoruz diyor. Konuşuyoruz diyor. Konuşuyoruz diyor. O anda da Yul Brynner geldi diyor. Bakın Yul Brynner geldi. Arkadaşlar Yul Brynner on bir tane dil konuşurmuş yani.
Tatar ya, Yul Brynner. Demiş ki Ayanış'a işte bu Yılmaz Güney, bu Altan Günbay'a. Ya demiş Türk kardeşimiz İngilizce öğrenin demiş ya. İngilizce öğrenin. Hiç olmazsa Hollywood'a gelin demiş ya. Bunu ben Altan Günbay'ın ağzından dinledim arkadaşlar. O anlattı ya. Yani eskisi Yeşilçam filmlerini bilen insan Altan Günbay'ın kim olduğunu bilir yani. Hatta kel kafalıydı yani. O anlatıyor. Hatta Yul Brynner demiş ki, çünkü Yul Brynner sık sık Türkiye'ye gelip gidermiş yani. Bizim Yeşilçam'a gelmiş ya, Türk demiş ki ya kardeşim sadece Türkçe biliyorsunuz ya. Başka dilleri de öğrenin demiş yani. Gidin bir İngilizce öğrenin demiş ya. İngilizce öğrenin, Hollywood'a gelin ya. Onu ben, ben bir kenara yazmıştım o zaman. Bir kenara yazmıştım. Yani gelin demiş, orada olmaz kendinizi gösterin ya. Kendinizi gösterin demiş ee, Yul Brynner. Aynı şekilde Charles Bronson arasına gelir gidermiş ya. Bunun Fransa'daki artistler de var aynı şekilde. Bir şey yok. Hep orijinal Hazarlara çıkıyor. Çok ayrı bir yetenek var bunlar. İşte düşün şöyle değil mi yani? Ayrı bir yetenek var hepsinde. Ya hangi artisti görseniz, mesela bir Jerry Lewis ya. Bir Jerry Lewis. Var ya komedyen. Kievli ya. Kiev'den gitme. Hazar Türk. Dini Yahudi. Hepsi bak. Gerçekten bunların hepsi din olarak Yahudi, Yahudi inancı olan Türkler hepsi ya. Daha birçok isim ya. Ya şu anda say say bitmiyor. Ben, ben bir ara baktım. Lan yüz, iki yüz, üç yüz o kadar artist var ki. O kadar artistler var. Ulan inanılmaz bir şey ya. Ha sonra anladım ki bunlar sadece Hazar Türklerini koyuyor yani. Bütün Kafkasya'dan gelenleri koyuyorlar. Çünkü neyin ne olduğu çok iyi biliyor bu stüdyo sahipleri ya. Stüdyo sahipleri neyin ne olduğu çok iyi bildikleri için hep bu sanatçıları koyuyor ya. Dedim yayın açayım ya. Yani şimdi sormuşlardı. İşte Hollywood arkadaşlar, Hollywood yönetenlerin hepsi, hepsi bu e, ya kurulduğundan beri değil, yüz yirmi sene ne, öyle değil mi? Hepsi Hazarlar. Hepsi Hazarlardır ya. Aynı zamanda iş adamları bunlar. İş adamlarıdır. Ki özellikle artık bu son dönemde artık tamamen çıkartıyor bütün sinema sanatçılarının kim olduklarını, orijinalin kim olduklarını falan. Rahat rahat arkadaşlar bunlar biliniyor ya. Biliniyor. Ben her zaman söyledim yani. Bu Amerika dediğiniz yer, Amerika dediğiniz yer zaten orijini öz olarak yerlilerdir zaten. Söylemiştim yani. Kuranlar Tatarlar, İskitlerdir zaten. Bütün kabileler ya. Bunun dışında Avrupa'dan gelenlerin hepsi, Avrupa'dan gelenlerin hepsi, özellikle on altıncı, on yedinci, on sekizinci, on dokuzuncu yüzyıldan sonra gelenlerin hepsi genellikle Hazar Türkleri ya. Ki özellikle mesela arkadaşlar şu var. Bu Hazar, bizim Hazar Türkleri hep dünyaya tabii dağıldıklarında mesela özellikle bu Yahudi inancında olanlar, bak unutmayın bunu.
Olanların çoğunluğu Polonya işte, Almanya, siz söyleyin, Fransa, İngiltere dağılıyor, her taraf dağılıyor. Daha sonra bu yeni dünyanın bulunmasından sonra işte Amerika'nın o zaman diyelim, Kristof Kolomb'dan sonra bin beş yüz, bin beş yüz otuzlardan kırklardan sonra göçler başlıyor yavaş yavaş da İtalya'dan yani. Hatta İtalya'da bazı o zaman söyleyin Hazar, bizim Hazar Yahudileri var yani. Hazar Türkleri var. Bunlara bin beş yüz otuzdan itibaren İtalya'dan kovmaya başlıyorlar. Gidin buradan siz diye. Ya Amerika'ya gideceksiniz ya öleceksiniz burada ya. Hep yavaş yavaş bu şekilde hep gidiyorlar böyle ya. Çünkü herhangi o zaman bir veba salgını olduğu zaman suçlu hep Yahudiler görülmüş ya. Veba salgını oldu. Bunun suçu Yahudiler'de. Öldürelim bunları. Bunlar Hazarlar. Öldürelim bunları. Ya Yahudileri, işte Yahudi Türkleri, ya medyumları, ya cadılar öldürüyorlarmış yani. Çünkü o zaman günah keçisi arıyorlarmış yani. Bunlar hep uzaklaşmışlar yani. Uzaklaşmışlar işte on altıncı on yedinci yüzyıl. Fırsat bulan Amerika'ya gitmiş. Fırsat bulan Amerika'ya gitmiş. Fırsat bulan Amerika'ya gitmiş. Arkadaşlar hep yerleşmişler orada. Yerleşen insanlardır bunlar ya. Hatta en son göçler bin dokuz yüz yirmide olmuştur yani. Artık en son göçlerde Wilson'a emir gelmiştir yani. Bak, Wilson'a emir gelmiştir. Artık bir daha içeriye Hazar Türklerini almayacaksın. Yahudi Türkleri almayacaksın. Emir gelmiştir. Yani. Emir gelmiştir. Yasak demişler. bin dokuz yüz yirmide kapanmıştır yani. Tabii sonra bilim adamlar gitmiştir ya. bin dokuz yüz otuzdan otuz beşten sonra gidenler çok vardır. Hani mesela ama ha, e, aşağı yukarı göçler dört yüz sene falan sürmüştür ya. Gidip hep yerleşmişlerdir Amerika'nın tarafına. Hatta bazısı, bazıları oradaki başka dinlere geçmişlerdir ya. Evangelizm olmuşlardır, ne bileyim işte Katolik olmuşlardır. Sırf ki kendi kimliklerini saklamak için yani. Çünkü o zaman bir e, e, çoğu yerde mesela söyleyeyim e, Katolikler var. Ya şimdi siz oraya gittiğiniz zaman on kişi, yirmi kişi, otuz kişi Yahudi olarak kendinizi kabul ettiremiyorsunuz yani. Ne yap? Mecbur onların içine girmek zorundasınız. Başka çareniz yok ya. Onlar gibi olmak zorundasınız. Zaten adamlar söylüyor ya. Her zaman diyor ikincine geçmişlerdir. Sırf kendini kurtarmak için diyor. Çünkü her zaman hayat, e, tarih boyunca hep baskılara uğradı. Özellikle arkadaşlar on birinci yüzyıl, on ikinci yüzyıl, on üçüncü, on dört, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, hatta yirminci yüzyıl biliyorsunuz yani. Ama bunların hepsi özü Türk Turan'dır bu insanların işte. Türk Turan işte ondan sonra orada sektörün kurulması yani Amerika'da e, sinema sektörünün kurulması, stüdyoların kurulması ve bunları yapanlar da hepsi Hazar Türkleridir. Hazar Türkleridir. Bunu bilmeyen bilsin arkadaşlar. Çünkü linkleri vardır bunların. Çok linkleri vardır YouTube'da. Hollywood'da Hazar Türkleri diye girin. Bütün sanatçıların hepsi ta-, takır takır hepsi dökülür zaten. Ama değil mi bu Hazar tarihi zaten gelecek ya. Hazar tarihimiz gelecek zaten. Özellikle çeviriyorum bunları ya. Çeviriyorum hepsini. Kimin kim olduğu değil mi? Hep teker teker çıkıyor zaten ya. Bunlar saklanan tarihimiz arkadaşlar. Bunlara saklanan Türk'ün tarihidir bunlar. Ama değil mi artık sonra kimse Türk Turan tarihi önünde duramaz ya. Ezer geçer ya. Ezer geçer.
Ezer geçer. Bugün de onu anlatayım dedim. İşte bu sektörü kuranların hepsi sinema sektörü. Dünyada kuranlar Hazar Türklerdir yani. Hollywood'u kuranlar onlardır. Onlardır. Ben bugün e, bunu anlatmak istedim. Bunu anlatmak istedim. Hepinize teşekkür ediyorum. Türk Turan Dünyamız. Yüreğimdesiniz, yüreğimdesiniz. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın, hoşça kalın. Hoşça kalın.